Bak Can Efendi, sen Avrupa'da ne tür motorları bindin, yattın, kalktın bilmiyorum ama burada işler böyle yürümez canım. Anladın mı beni?
Ya ne Avrupa'sının ne motoru be?
Sen bana ne anlatmaya çalışıyorsun ha? Sen bana ne anlatmaya çalışıyorsun?
Yahu çocuk ateşler içinde yanıyor diyorum. Avrupa Birliği kanunlarına göre reçetesiz antibiyotik veremeyiz.
Aa, alerjisi mi varmış? Bak dedi, tuk dedim. Merak etme, bir tane iğne olur yeter.
Ya kız hastanelik oldu, sen hala makaradasın. İnanamıyorum sana ya.
Ha oğlum bırak hastanedeki kızı, sen öbür kızı düşün. Belçika'ya gidince Liza'nın gönlünü nasıl alacaksın?
Kendim geldim aklıma.
Sanki kızlarını bıçakladık Nermin. Alt tarafı bir kedi tırmaladı. Dava açsalar ne olacak?
Laf olur, söz olur. Kariyerimde kocaman bir leke olur. Tut kediyi.
<laughs>
Niye kes?